Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle beraber Kavgalı Sevgi 1. bölümü çekiyoruz. Biliyorum çok hep dizi değiştiriyorum. Ama cicilerim, şimdi ben Güçlü Aşk'ı çekiyorum. Ama Güçlü Aşk izlenmiyor. Hep böyle bir 700 izlenme falan. Yani ben izlenmeyen bir diziyi neden çekeyim? Yani madem izlenmiyor, sevilmiyor, ben de çekmemeye karar verdim. Ve yeni bir diziye başlıyorum. Artık bu dizi de tutmazsa yani dizi çekmeyeceğim. Başka istediğiniz videolar varsa onları çekerim. İyi seyirler dilerim. Umarım ki izlenir. Bakın ben sizin için bu kadar emek veriyorum. Neden izlemiyorsunuz videolarımı? Lütfen izleyin. <laughs> İyi seyirler. Sabah evet. Uf, ne oluyor ya? Bu arada bu dizide kendimi kullandım. Küçücük bir bölme yaptım, kusura bakmayın. Kendimi kullandım. Yani aileden bizi kullandım. Uf, ne oluyor ya? Uf, yine sabah sabah. Uf, ya ben niye saatimi <sighs> 5'te kuruyorum? Yani niye, ben mal mıyım? Niye 5'te kuruyorum? Bir dakika. Doğru ya. Bugün okulun ilk günü ve ben ilk günden geç mi kaldım? <gasps> İnanamıyorum, inanamıyorum. Hızlıca konuşamıyorum. Hızlıca giymem lazım. Ne giyeceğim, ne giyeceğim? Dolapta, dolapta. Aa, çok heyecanlıyım. Bunu giyeyim. Gözlük, gözlük. Bir de bunu takayım. Evet, çok güzel, çok güzel. Kapat, kapat. Ay, hemen hızlıca giymem lazım. İlk günden geç kaldım, geç kaldım, geç kaldım. Ha, tamam, tamam, sakinim. No problem, no problem. Bu gözlüğü takmayacağım, vazgeçtim çünkü kombinle uyumlu değil. As bakayım bunu. Şunu koy. Ha, tamam, sakinim, sakinim. Ablacığım sen uyuyorsun ya. Ha, Güneşciğim, Güneşciğim hadi kalk canım benim. Güneş hadi kalk. Ne oluyor abla ya? Güneş. Aa, Güneş sen kıyafetlerinle mi yattın? Abla neyle yatmamı bekliyorsun? Pijamalarını niye giymedin Güneş? Ay neyse şimdi sorun değil. Güneşciğim bak bugün okulun ilk günü, hadi kalk. Okula geç kalıyoruz. Abla ya git başımdan, uyuyacağım. Aa Güneş hadi kalk artık, sabah oldu. Abla saat daha kaç ki? 5.30 oldu, hadi Güneş 20 dakikaya çıkmamız lazım hadi. Of tamam abla ya. 5.30'da ne işimiz var? Güneşciğim okula gideceğiz ya. Aa bugün okula mı? Aa benim bugün okulun ilk günü. Evet Güneşciğim okulun ilk günü. Hadi bakalım, çantam umarım hazırdır.
Allah kahretmesin. Çantam da hazır değil. Uf, ders programını da unuttum ki şuraya yazmışım. Hah tamam. Neyse ablam daha hazırlamamış zaten çantasını. Güneş kalk hadi, kalk yüzünü yıka, bir şeyler yap. Of abla ne ya? Zaten kıyafetlerimle uyumuşum. Of Güneş lafa tutma beni. Of iyi uyu yat o zaman. Tamam. Şunu alayım. Ay bu defterimi alacağım. Kalemimi. Üf, Allah'ım ya Rabbim ya, nasıl unuturum yani, böyle bir şeyi nasıl unutabilirim? Uf, okulun ilk gününü nasıl unutabilirim? Ay Güneş kalk artık. Uf, tamam abla ya. Allah'ım ya Rabbim hala uyuyorsun orada, silgimi de almadım. Aa kalktım, mutlu musun? Mutluyum Güneş'cim, hadi bakalım. Telefonumu da unutacağım şimdi. Pardon. Telefonu da unutacağım şimdi zaten senin yüzünden. Hadi Güneş kalk. Abla kalktım. Ha tamam. Yürü ablacığım hadi gidiyoruz. Bakayım daha eksik bir şey kaldı mı? Oyuncaklarını alacak mısın? Abla ilkokul. Abla ben artık anaokul değilim. Ya anaokulsun. Kreşe gideceksin. Ama kreş işte, anaokul değil. Neyse Güneş'cim hadi bakalım yürü. Başka bir şey aldık mı? Aldık mı? Tamam. Her şeyi aldık, hadi bakalım yürü. Abla. Ay Güneş bir çekil artık. Abla ya ben ne yaptım? Üf, tamam. Söyle ablacığım. Sen de okula ilk defa gideceksin değil mi? Ablacığım ben normalde okula gidiyorum da okulumu değiştirdim ya ben. O yüzden ilk defa gidiyorum yani. Biz buraya yeni taşındık ya ablacığım. Ya işte sen de ilk defa görüyorsun değil mi arkadaşlarını? Evet ilk defa göreceğim. Arkadaşımın olacağından pek emin değilim zaten. Neyse hadi Güneş'cim biraz lafa tutma beni, Allah Allah gidiyoruz. Tamam abla. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Karakter yapmaya hiçbir şekilde uğraşmadım. Güçlü Aşk'taki Eva'yı aldım. Yani bizim aileden birkaç kişiyi aldım. Bunun için üzgünüm çünkü biraz üşengeç bir insan olduğum için karakter de yapmadım. Kusura bakmayın bu yüzden. Kendimi falan kullandım. Zaten anlamışsınızdır büyük bir ihtimalle. Neyse. Uf, Güneş'cim sonunda geldik. Hadi bakalım in bakalım sen. Abla ama benim kreşim burada mı? Ablacığım senin kreşin üst katta, tamam mı? Üst kata götüreceğim ben şimdi seni. Tamam. Sen inme benim kucağımdan, kaybolursun. Şöyle geçelim. Aha yeni kız gelmiş oğlum, gördün mü? Görüyorum görüyorum. İşte bize de eğlence geldi ya. Aynen bize de eğlence geldi. Öf, kardeşi olmasaydı şimdi bunu bir yapardık ama. Boş ver ya, kardeşine mi takacağım? Ne yapıyorsun be? Al ilk başta sen dene. İyi bakalım. Aa, ay, ay ne oluyor be? Abla bir şey geldi. Ay, bu ne? Aa, bu ne ya? Bunu kim attı? <laughs> Aa. <laughs> Aa. Ne yapıyorsunuz ya siz? <laughs> Ay, şuna bak ya. <laughs> Tam da kafasına isabet ettirmişim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. İlk günden sizinle uğraşamam valla. Gel ablacığım. Abla bunlar kim ya? Ablamın kafasına niye öyle şeyler atıyorsunuz? <laughs> Ablacığım boş ver sen gel bakayım buraya. Gerizekalılar. Boş ver ablacığım sen onları zaten manyak mılardı nedir? Hı. Gel bakalım biz seninle üst kata çıkalım. Tamam abla. Abla efendim. Ya şimdi herkes benimle dalga geçiyor. Niye? Gel ablam falan var hep sana sahip çıkıyor. Sen kendin yürüyemiyor musun diyorlar. Ablacığım onlara tersle geç. Abla ben kendim gitsem. Ama ablacığım olmaz. Abla ben kendim gideyim lütfen lütfen. Ama nereden bileceğim ben senin yolda bulduğunu? Kreşe gidince arkadaşım olursa ona söylerim, o sana söyler. Olmaz Güneş'cim. Abla lütfen kendim gideyim. Hem zaten fotoğrafta görmüştüm nerede olduğunu okulum, sınıfımın. <sighs> İyi bakalım ben öğretmenden alırım o zaman mesaj. Tamam abla teşekkürler ben kendim gideceğim. Üf, daha kaç yaşındasın Güneş'cim böyle şeylere takılıyorsan büyüyünce hiç yapamazsın. Üf, neyse ben kendi okulumun yerini bilmiyorum ki ya. Üf, aptallar. Ah, bu kız yeni mi? Ben bu kızı daha önce hiç görmedim. Merhaba. Ah, merhaba. Ben seni burada hiç görmedim de yeni misin? Ah evet yeniyim. Ah, memnun oldum. Ben <laughs> Aleyna. Memnun oldum ben de Meyra. Ne kadar güzel bir ismin varmış. <laughs> Teşekkürler. 9C'nin nerede olduğunu biliyor musun? 9C? Yani 9C. Biz aynı sınıftayız. Aa gerçekten mi? Evet. Bu arada 9C dedim yanlışlıkla. 11C diyeceğim. Pardon canım siz 11C olarak adlandırın. 11C nerede? Aynı sınıftayız. Aa gerçekten mi? Aa ilk günü arkadaş edinmiş oldum. <laughs> Ne kadar güzel. Hadi o zaman gel sınıfa götüreyim seni. Olur. Hadi tamam gidelim. <sighs> Oha hoca gelmiş. Oha. Hocam kusura bakmayın biz biraz geç kaldık. Yok yok çocuklar ben erken geldim zaten de hocaya ne olmuş? <laughs> Boş verin takılmayın. Hoca biraz büyümüş hastalığına büyük hastalığına kapılmış. Siz boş verin onu. Hiç boş yer var mı bu arada? Benim yanım boş, istersen otur sen de. Aa, iyiymiş o zaman. Tamam hadi gel sana dolap seçelim. Tamam. Bu arada nereden geliyorsun? İstanbul'dan geliyorum. Aa ne kadar güzel. Kaçıncı dolabı seçin? Kaçıncı dolap boş ki? Şu ikisi boş. Bakayım. Pardon çekilebilir misiniz? <laughs> Çekilebilir misiniz?
Aa! Aa, ne oluyor orada ya? <laughs> Güneş ne yapıyorsun sen ablacığım? Abla ben üst kata çıkamadım. Kaçıncı kata çıkacaksın? 2. Üf, gel. Kardeşime bırakır mısınız lütfen? Ay, iyi be, Allah Allah yemedim. İkinci kata çıkartırım ben seni kardeşine. İyi. Neyse ben bir dolaplara bakacaktım da bunlar dolu. Ah niye dolu ya bunlar? Bunlar boş normalde. Ah galiba ya yeni koydular bunları. Ah niye ki? Bilmiyorum, bunlar öyle koyuyorlar ara sıra. Sen istersen bunları al, senin olsun. Kızlar kızmazlar mı? Yok yok al ya, ben de öyle dolaplardan aldım. Hediye veriyorlar genellikle. Dolabı kullanan kişinin oluyor. İyiymiş. Şu dolabı alayım o zaman ben ya. Tamam al. İstediğin dolabı al. Hangi dolabı alsam? Bence bunu al. Tamam. Aa bunlar güzel defter. Aa bu kitapları normalde bize devlet veriyor. Sen bu kitapları da al. Tamam. Yerleşip gelir çünkü çok uzamasın. Yerleştin mi? Yerleştim. Tamam o zaman sana okulumuzu göstereyim. Tamam. Din don, din don falan işte zil çalar. Üf, zil sesini yapamayacağım ben. Din don diye yapıyorum. Siz boş verin. Zil çaldı. Evet. Sonra gösteririm ben. Gel. Tamam. Telefonuna girmek yasak değil mi normalde? Ah doğru, doğru unutmuşum. Aa senin dolabın ne kadar güzelmiş. Ah, teşekkürler. Rica ederim. Benim dolabım biraz dolu oldu. Biraz değil bayağı bence. Yok ya iyi bence seninki de dolu. Zaten genellikle dolu yapıyorlar. Ben böyle boş sade seviyorum. Zevkin bayağı iyiymiş. Hadi gel. Tamam. Uf zil çaldı ya. Eğlencemiz de bitti. Gel hadi. Tamam. İşte yerleşiler ciğerim ya. Çok fazla durdurmayı sevmediğim için durduracağım maalesef. İşte boş verin siz. Yerleşin bunlar. Ay zil çaldı ya. Of, yürüyün yürüyün. Hoca gelmeden oturalım şuralara. Bunları biraz hızlandırırım büyük bir ihtimalle de. Hızlandırmazsam siz hızlandırın. Ay yanlış yere oturtmuş. Tamam ciğerim, devam edelim. Evet çocuklar, derse başlıyoruz. Şimdi yeni arkadaşımız var. Bunun burada ne işi var ya? Oh, abi kız önünüze bak. <laughs> Oha. Evet, kızım sen yeni mi geldin? Yeni geldim. Kendini tanıt bakalım. <sighs> Ben Meyra. Resim yapmayı çok severim. Öyle hocam. Kızım daha başka şeyler anlatsana. Anlatmayacağım hocam, ben sevmiyorum kendimin hakkında bilgi vermeyi. Pekala. Derse başlayalım.
Ay lan. Hı. Evet çocuklar, şimdi bu problemi full defterinize yazın bakalım. Yazın çocuklar. Tamam, yazalım hocam. Evet, ellerine defter var diye düşünelim tabii ki de. Her zamanki gibi benden beklenir hareketler. İşte ders işlerler. Yine buraları uzatmayacağım çünkü ben ders işlemeyi sevmiyorum. Evet çocuklar, zil çaldı, çıkabilirsiniz. Ben de gideyim. Ben de resim dersinde şey yapacaktım ya çocuklara. Hadi gel kantine gidelim. Orası güzel. Tamam gidelim. <laughs> Bekle bakalım. Ne oldu, ne yapıyorsun oğlum? Bekle bekle, sen şimdi izle izle. Bu arada sen burada şimdi beni bekle, ben şeyi alıp geleceğim. Ne? Resim odasında bir eşyam kalmıştı, onu alıp geleceğim. Sen burada otur. Tamam. Uf, onun acaba var mı ya? Merhaba hocam. Merhaba kızım. Uf, resim defterim. Allah Allah ya, ben burada bırakmıştım ama. Nasıl yok? Ne yapacağız ki? Bir şey yapmamız lazım. Aa, işte ben bir fikir buldum. Ne buldun? Ne yapıyorsun oğlum? Bekle, dur dur ya. Oğlum hocanın kalemi. Abi çekil 2 dakika. Aa, ne yapıyorsun ya? Ne yazdın? Sen okuma ya. Aa, niye? Çekil bakayım sen. Sonra görürsün. Niye abi? Bana niye göstermiyorsun? Öyle özel belki. Kızım, ay oğlum sen kıza falan mı yapıyorsun? Ne alaka oğlum ya? Uğraşacağız da onunla. Ne yapacağız o zaman? Sen iyi izle şimdi. Ah! Aa, tövbe estağfurullah, ne yapıyorsunuz ya? Ay şapkamı ver ya. Aa, şapkamı niye alıyorsun? <laughs> Aa, şapkamı ver. Terbiyesiz ya. Ne alaka ya? Ben senin şapkanı falan almadım. Sen kendin attın. Aa, şapkamı ver. Şapkamı versene. <laughs> Eyvah, ben kavga başlattım galiba. Abu, fazla kavga ettim. Neyse. Kavga ederler işte. Dövüş falan, birbirlerine vuruyorlar gibi düşünün. Abla. Abla. Aa, ne oluyor burada ya? Hocayı çağıracağım. Hocayı çağıracağım. Ne yapıyorsunuz? Abla küçük gel bakayım sen buraya. Ya bırak beni ya, ablamın yanına gideceğim.
İkisi de birbirini iter ve işte yüzümüz falan ay konuşamıyorum. Yüzümüz falan çizilmiş falan olur. Abla. Abla iyi misin? Gerizekalı mısın kızım sen ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Sen gerizekalı mısın ya? Önüne baksaydın. Abla. Yok bir şey ablacığım. Gel biz çıkalım seninle. Gerizekalılar ya. Yürü bakayım sen. Aa, ne omuz atıyorsun ya? Aa, bu kıza bak ya. Bu kızla bizim uğraşmamız lazım oğlum. Kesinlikle uğraşalım. Küçük basit hamleler bizi yemiyor. Tabii. Ablacığım sen bizim yanım katımıza çok gelme, tamam mı? Ama abla ben seni merak ettim. Bu arada 3 arkadaş edindim. Aferin sana. Sen bizim katımıza çok gelme. Of tamam. <sighs> Ah, ne yazıyor ya burada? Ben bugünlük şurada oturmalısınız öğrenci. Ha, tamam ya, sil şu masadaki yazıyı. Uf, bugünlük burada oturacakmışız biz. Neyse otururuz biz ya Aleyna'yla. Ay abi biz buna bir ders vermemiz lazım. Kesinlikle ya. Uf, Allah'ım ya ne biçim kızdır. Ben de bilmiyorum. Ama bizim acil buna bir ders vermemiz lazım. Ne yapacağız? Sen görürsün sonra ya. Zil çalar. Neyse ben sırama oturacağım. Sen önce bir kantine gitsene. Aa, niye? Git ya. <gasps> İnanamıyorum. Ne yapıyorsun oğlum? Şu yeni kız var ya. Senin sırana oturmuş. Ne? Senin sırana oturmuş diyorum oğlum. Ne demek benim sırama oturmuş lan? Oğlum sırana oturmuş işte. <laughs> Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsun be? Allah'ım ya Rabbim. Kalk lan oradan. Aa, sana ne? Kızım kalksana. Ben oturuyorum oraya. Bana ne? Allah Allah. Hem hoca sus, hoca ne derse desin. Kalk oradan. Orası benim yerim. Ya kalkmıyorum ya, Allah Allah hoca. Sus. Allah Allah, hocanın ne dediği umurumda değil. Kalk dedim oradan. Ya kalkmayacağım kardeşim. Kalk dedim oradan. Kalkmayacağım. Kalksana. Kalkmayacağım dediysem kalkmayacağım. Allah'ım ne kadar inatçı bir kızsın sen ya. Hoca burada oturmam gerektiğini söyledi. Allah'ım ya Rabbim ya. Kızım kalksana. Kalkmayacağım dedim.
Ben bu kızın yanına nasıl oturabilirim? Ben bu kızın yanına nasıl oturabilirim? Ben bu kızın yanına nasıl oturabilirim? Bu kız nasıl benden daha inatçı biri olur? Allah'ım ya Rabbim ya. Ya kaysana ya. Ya asıl sen kay ya. Hem suçlu hem güçlü. Yerime oturmuşsun zaten. Seninle mi uğraşacağım ben bir de? Allah'ım ya Rabbim ya. Bu arada ciderim bu Aleyna ile beraber oturmak için yaptı bunu, bu planı. Normalde hoca bir şey demedi. Evet çocuklar, sessiz olun bakayım. Ay. Sessiz olun. Ben yeni hocanızım. İsmim Mert. Memnun oldum çocuklar, evet. Ay ay ay. <laughs> Memnun oldum çocuklar. Hemen derse başlıyoruz çünkü ben sohbet etmeyi de sevmem. Evet şimdi çocuklar, bugün matematikte bu konuyu öğreneceğiz. Üf, matematik miydi ders ya, hiç sevmem. Üf. Evet şimdi şu soruyu kim yapmak ister çocuklar? Ya da bir dakika, ben size önce konuyu anlatayım. Şimdi çocuklar. Ay oturamıyorum. <laughs> Çocuklar şimdi. Uf, çekil ya. Asıl sen çekil ya. Allah'ım ya benim. Birkaç dakika sonra. Evet çocuklar. Aa, hatta ben sizin için bunun için proje vereyim size. Ne projesi hocam? Aa, evet hocam, ne projesi ya? Üf, hem sen de bir çekil artık. Aa, ne alaka ya Allah, ben niye çekiliyorum? Sen çekil. Dibime girdin zaten. Aa, ne alaka ya? Çocuklar sessiz olun bakayım. Ne projesi? Ne proje vereceğim tabii ki ya, Allah Allah. Evet çocuklar, şimdi şu listesi, çekil bakayım kızım sen. Tövbe estağfurullah. Şu liste sırasına göre şimdi size proje şeyinizi vereceğim. Mert ile Ege. Bir tane daha Mert varmış. Neyse, Mert ile Ege olacak. Üf, biz mi olacağız? Ya Allah'ım ya Rabbim. Sonra Berkay'la Murat olacak. Aa, hocam, hocam ben bu tipsizle olmam ya. Çocuklar susun bakayım. Ece ile Elif olacak. Her zamanki gibi. Umarım ben Aleyna ile olurum. Eren'le Meyra olacak. Ne? Ne? Hocam nasıl? Hayır. Hayır hocam, ben bununla hayatta olmam. Evet hocam, ben de bununla olmam. Çocuklar itiraz istemiyorum. Hayır. Hayır hocam, ben de bununla olmam ya. Çocuklar susun bakayım, itiraz istemiyorum dedim. Son olarak Aleyna ile de Efe. Bitti mi?
Bitti hocam, bitti de. Tamam. No problem, devam ediyoruz çocuklar. Ama hocam ben bununla olmam. Hocam lütfen ben Aleyna ile olayım. Kızım sus bakayım, Allah Allah. Benim liste sırasını seçtiğim gibi olacak. Konu kapanmıştır. Ya uf. Allah'ım ya Rabbim ya. Uf, ben bununla olmam, ben bununla olmam, ben bununla olmam ya. Uf. Hocam bizi niye seçtiniz ki? Zaten gıcık bu kız. Sensin be gıcık. Sensin gıcık. Uf, ben bununla niye olduysam ya. Of. Ders bittiğinde ve yine çok sıkıcı olmaya başladı. Pist pist dursana. Üf, ne var be? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki ben sana çok meraklıyım. Üf, proje ödevi nerede yapacağız? Üf, ben proje ödevini falan yapmam bu arada. Aa, ne alaka ya? Üf, Allah'ım ya Rabbim, bir de proje ödevi mi yapacağız? Gidelim sıfır alalım, bana ne ya? Aa, hayır ya, Allah Allah, sıfır falan alamam. Zaten derslerim düşük. Çalışsaydın o zaman. Hayır bana ne, Allah Allah, yapacağız o proje ödevini. Uf, iyi. Kimin evinde? Kimin istiyorsan. Benim evime gel istiyorsan. Üf, ne zaman? Bugün geleceksen gel. <sighs> Tamam gelirim. İyi hocam. Üf, al eşyalarını çıkalım. Üf, iyi. Üf, ben bununla nereden proje ödevi aldıysam ya. Üf, ay şansıma tüküreyim zaten. Üf. Bendeki şans zaten. Kanka. Hı. Siz yapacak mısınız projeyi? Yapacağız. Bunun yüzünden. Şu kitabı da aklıma geldi, alayım. Abla. Hah, Güneşciğim. Ne oldu ablacığım? Abla gitmiyor muyuz eve? Ablacığım sana bunu getirmem ya. Ablacığım ben şimdi arkadaşımın evine gideceğim de. Ben de geleceğim. Olmaz ablacığım. Ben de geleyim. Annem alır seni. Hayır ben de geleceğim. Gelsin. Uf, senin evine getiremem ben kardeşime. Tamam mı? Getirirsin. Yiyecek değilim ya kardeşini. Ben o manada mı dedim ya? Üf. Allah'ım yarabbim. Tamam ablacığım tamam. Gel gel. Oley. Hadi gidelim. Bu bölüm biraz sıkıcı oldu farkındayım ama diğer bölüm çok bomba bölüm. Diğer bölüme gelin. Görüşürüz.